Dışarıda kuşlar var okuyunca.
Günaydın, günaydın ve bugün bizim için büyük bir gün başladı. Evet, e, oğlumla beraber Almanya'nın en yüksek dağına, e, Zugspitze Dağı'na tırmanışa gidiyoruz. Sabah şu anda e, böyle e, beş kırk beş şu anda. Çok erken bir saat, herkes uykuda. E, biz e, bugün büyük, uzun bir yürüyüş bizi bekliyor. O yüzden yola erken çıktık. Hadi bakalım, bugün bütün gün boyunca e, bir dağa nasıl tırmandığımızı göstereceğim size. Umarım iyi bir video olur. Umarım başarabiliriz çünkü ee, uzun bir yol dediğim gibi ve yolu hiçbir zaman da bilmiyoruz e, ne kadar zor ne kadar kolay diye. E, yaşayarak bugün hepsini göreceğiz. Şöyle göstereyim ben size. Şehir şu anda bomboş. Hava aydınlanmaya başlıyor. Kendimize daha gelemedik. Ve hava serin. <coughs> Evet, başlama noktamıza geldik. Eğer siz de Garmisch-Partenkirchen'e gelip de e, Zugspitze Dağı'na tırmanmak isterseniz ve en kolay e, yoldan gitmek isterseniz öncelikle buraya gelmeniz gerekiyor. Bakın göstereyim ben size. Şu nokta, yani olimpiyat sporlarının yapıldığı e, alana gelmeniz gerekiyor. Başlama noktası burası. Burada aynı zamanda bir sürü park yerleri var. Bakın hatta park yerleri dolmuş. E, parkın hemen sağ tarafından bir ırmak akıyor. Şimdi biraz sonra ırmağı ben size göstereceğim. O ırmaktan itibaren de eğer o ırmağı takip ederseniz sizi e, en kolay yoldan Zugspitze Dağı'na götürüyor. Bu aynı zamanda en uzun yol, yaklaşık on bir saat sürdüğü söyleniyor. Biz bakalım e, kaç saate tamamlayacağız. Başarabilecek miyiz onu da bilmiyorum. Ama e, orman içerisinde ve ırmak kenarında yapılan bir e, e, yürüyüş rotası burası. Belli bir noktadan sonra da tırmanış başlıyor.
Evet, ki zaten suyun sesi geliyor şu anda. Böyle bir manzara var, göstereyim hemen size. Her yer yemyeşil, dağlık ve gün daha yeni başlıyor buralarda. Ha, Enes bak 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 gidiyorlar. Evet, dağcılar yola çıkmışlar erken saatte. Biz de sandık ki en erken biziz. Bakın ırmak şuradan, şuradan akıyor. Irmak burası. Yol burası. Burası da e, Olimpiya pisti. Ve bu yoldan da gidiyorsunuz. Enes, her şey yolunda mı? Evet, yolun bu tarafında tabelalar var. Bakın şu tarafa gideceğiz biz, gösteriyorum. Ee, Partnachklamm denilen veya Rheintal denilen yer, e, istikamet orası. E, haritadan göstereyim ben size nasıl bir yol e, izleyeceğiz. Bakın e, şuradan gözüküyor değil mi? Şurası daha net, evet. Diğer haritaya geldik. Biz şu an buradayız. Bu noktadayız. Ve şuradan suyun olduğu yerden böyle geze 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 dağların arasından şuraya kadar geleceğiz. Knorr Hütte'ye kadar. Knorr Hütte'den sonra zaten buraya e, şey yapacağız. Tırmanış başlayacak. İstikamet böyle bir yer. Yani mükemmel bir doğaya sahip burası. Oh. Hava serin bu arada, bilginiz olsun. Ee, bugün e, bir Ağustos.
Bir de
Evet, normalde bu kanyondan da yürüyebiliyorsunuz ama saat şu an erken olduğu için kanyon kapalı. Bu nedenle böyle yan yoldan tırmanarak Zugspitze'ye gidiyoruz.
Evet, önde giden gençler de yanlış yola gidiyorlardı. Ben daha önce çok fazla video seyrettiğim için yolu aşağı yukarı biliyorum. Onları o yoldan e, saptırdım. Şimdi doğru yola soktuk beraber. Doğru yoldan Zugspitze'ye doğru gidiyoruz. Şimdi ırmağa doğru gitmemiz gerekiyor. Esas yol ırmağın kenarından gidiyor çünkü. Biz de tepeye tırmandık. Şimdi tekrar aşağı iniyoruz. Sonra suyun kenarından devam edeceğiz. Evet. Yavaş yavaş dağlar karşımıza çıkmaya başladı. Bakın şu hiç ağaç olmayan dağlara tırmanacağız. Yani onlardan bir tanesine tırmanacağız da bakalım hangisine. Şu dağ nereden baksan dokuz saat bir yolumuz var. Yorgunluktan, yorgunluktan ölmezsek bugün oraya çıkacağız. At bakalım oraya. Yavaş yavaş.
Bir de video çekelim. Az önce daha suyu doldurduk buradan, ırmaktan akan suyu. Ee, buz gibi bir su vardı. İçimiz, e, midemiz bayram etti. Doldur doldur, komple doldur. Doldur doldur. Evet, e, Zugspitze Dağı'na sekiz saatlik yolumuz kalmış. E, Knorrhütte denilen e, yere de e, dört saatlik bir yolumuz kalmış. Bu yoldan yine hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Hadi bakalım. Evet, burada e, çok güzel bir şelale bulduk. Dağların arasından geliyor. Orada bir oluk var. O delikten de aşağı süzülüyor sular. Ah, ama çok yorulduk.
Eigentlich. Aber wenn ihr jetzt sechs Stunden rechnest, bist du erst siebzehn Uhr da oben.
Keine Ahnung ya.
Bist erst zweiundzwanzig
Ja, morgen wir gehen nach äh, Chiemsee.
Chiemsee.
Ja.
Ah, okay.
Wir haben keine Zeit <laughs> noch mehr.
Ganz
Çok güzel. Knorrhütte zwei Stunde. İki saatimiz kalmış. Böyle de e, yerlerde konaklayabiliyorsunuz. Bakın içeride ranzalar var. Konaklamak için yapılmış yerler.
Çok yorulduk. Ve hala altı saat yolumuz var. Ernest, iyi misin? <laughs> Ernest, Ernest. Burada kamera koymuş sahipleri. Hala yürümeye devam ediyoruz. Dağların tepesindeyiz. Bakın nereden geldik? Şu vadiyi görüyor musunuz? Bu vadiyi aştık, geldik ve hala bitiremedik. Evet, şu manzarayı size göstereyim. Bakın burası şu spike. E, Alo.
Ya çok yorulduk ama harika yerlerden geçiyoruz. Bakın göstereyim size. Böyle dağlar. Böyle yürüyüş yapacağız. Şu an daha on saat gösteriyor. on saat daha yürüyüş yapmamız gerekiyor. Biz <coughs> şimdiden yorulduk. Evet. Ama şu an için hava güzel. Büyük bir ihtimalle çıkarız galiba. Bakalım, bakacağız. Of. Evet, e, zirveye yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Bakın nereye geldik, ben göstereyim size. Böyle çok güzel bir yere geldik. Her yer böyle dağlar, bulutlar, ırmak. Şu tam karşıdaki alanlara gideceğiz. Dağlara gideceğiz. <coughs> Şu an e, sekiz saat gösteriyor Zugspitze dağını. Oraya yakın bir e, Knorr e, kulübesi var, hüte var. E, oraya da e, dört saat gösteriyor. Böyle dört saat boyunca böyle yine yürüyüş yapacağız. Hemen e, yoruldun mu? He?
Biraz oturalım.
Bu tane nasıl hissediyorsun kendini? Yorgun musun?
Hı hı.
<laughs> Hadi şu gençler gelmeden biz hemen gidelim ya. Şu dağlar ne kadar güzel, şu dağlar ya. Bu dağlarda üstelik bir de yamaç paraşütü yapıyorlar. Bugün bakalım görebilecek miyiz onları? Muhteşem bir manzarası var ya. Evet, burası Almanya'nın burası Almanya'nın çatısı olarak bilinen Zugspitze dağları. Şöyle dumanlı başları, çok derin bir vadi. Yine bu tarafta yüksek dağlar. Ya, inanılmaz güzellikte. Vallahi burada insan kuş olup uçası geliyor. O kadar güzel ki. Geldiğimiz vadi burası. Buradan geldik. Nasıl bir yere geldik? Görüyor musunuz? Ve şu kayaları tepeye aşmamız gerekiyor.
Hier rüber ist, ist kleiner.
Evet, burası da Zugspitze Dağı'nda bulunan e, buzul. Bakın şu alanda e, belli bir noktayı koruma altına almışlar ama buna rağmen hızlı bir şekilde eriyor ve yok oluyor. Ya geçmişte buraları olduğu gibi buzuldu, bakın şu alanlar. Her yer buzuldu. Ama yavaş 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 ne yazık ki yok olmuş. Evet, burası Almanya'nın çatısı. Komm, ses sesi şey. Evet, e, Zugspitze'nin en yüksek noktası burası. iki bin dokuz yüz altmış iki. Daha sonra diğer dağların da yükseklikleri burada iki bin yedi yüz yedi var burada. iki bin yedi yüz kırk bir var. Şu daha yüksek. Hochwarner iki bin yedi yüz kırk dört. Şurada bir tane var. Hohe Munde var. iki bin altı yüz altmış iki. Evet, daha sonra Hohwacht var. iki bin yedi yüz on dokuz. Şurası Gatter. Rheintal.
Evet, şöyle bir görüntü. Biz dün şu iki dağın arasındaydık. Oradaki vadideydik. Şu aradan çıkacaktık. Yeşillik alandan çıkacaktık gelmiş olsaydık. Daha doğrusu gelebilseydik eğer. Uca kadar gelmiştik ama bakın e, Knorrhütte denilen yer de burasıymış. Çok yakınmış aslında. Şu alanda da e, e, buzul var ama buzul zaten erimiş. Eskiden buraları böyle buzulmuş fakat e, küresel ısınma nedeniyle o buzullar artık özelliğini kaybetmiş. Ve buraları e, kışın e, kayak yeri olarak kullanılan yerler.
Szia, jó van, de figyelj már, én meg háromezer. Nézd csak, hol vagyok. Jól van, csak mivel, vagy hány perc múlva?
Evet, e, Zugspitze'de aldığımız yemek bu. E, Brat, e, Currywurst'ta ya, e, köri sosu, sosisli patates kızartması ve kola.
Kime?
Evet, şu alanda bugün manzara harika. Çünkü her yer açık. Her yere dağları özgürce izleyebiliyorsunuz.
Şimdi auspacken yapacağım ben.
Çok güzel bir görüntü var. Sisler. Şurada Alpsee var.
Und eğleniyorlar mı orada?
Alp Gölü. Böyle bu manzara eşliğinde yemeğinizi yiyebiliyorsunuz burada.
Evet, bunlar Bayerische, yani Bayern eyaletine ait çalgılar. Şu ileriki noktada en yüksek nokta. Vorsicht. <laughs> Ya, <laughs> Vorsicht.
Demolierte Ferse.
En yüksek dağı Zugspitze karşısında. Şu alanda da e, buzul var. Şu karşıda buzul var. E, kışın buraların kayak merkezleri. Evet, arkamızda Zugspitze Dağı'nın e, buzulu bulunuyor ve her geçen gün yok olan bir buzul burası. Hızlı bir şekilde eriyor. Şu sese baksanız nasıl eriyor. Oradan su akıyor.